Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Baran'la 1 vs 1 videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün 1 vs 1 serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız. Rakibim Baran arkadaşlar, bizim alt klanda UXPD'de. Bayağıdır da yani Discord sunucumun ilk üyelerinden. Hoş geldin Baran.
Hoş bulduk.
Baran sadece A lan base'desin. <laughs>
Geliyorum.
Hop alayım abi şöyle. Bu arada bekleme süresi yapmamışım, hemen oynayacağım hızlı. Arkadaşlar bu arada iPad görünümüne geçtim gördüğünüz gibi. Evet, aldık bu elde arkadaşlar, 2-0 oldu durum. Şöyle tekrardan gidelim abi aya. Orayı flashlayıp şuradan gitmek istiyorum abi. Şöyle aldık 3-0. Arkadaşlar siz de benimle VS videosu için Discord sunucuma gelebilirsiniz açıklama kısmından. Orada da neredeyse her gün beraber video çekiyoruz. Beraber oyun oynuyoruz, çekilişler yapıyoruz. Dediğim gibi unutmayın Discord sunucuma gelmeyi ve 300 abone olun arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Durum 4-0. Evet Baran.
Kurmak var mı?
Oha oha, bu ne? Lan? Ne oluyor? Abi bir saniye Baran gelme. Bug oldu. Oha düzeldi. Bug'a bak.
Bomba kurmak var mı?
Bomba kurmak var. Sadece A bu arada. <laughs> Ulan Baran. Şöyle bir ilerleyelim. Bomba almadık. Olsun.
Oo, öldürüyordun ha.
Canın kaçtı?
Canım 17 falandı. Ananı avuk almış şerefsiz ya. Sağa çekeceğim abi ben. Şurayı smokelayacağım abi. Şurada flashlayacağım. Bir de bombalayacağım. Ve gireceğim. Ayda. Neredesin lan? Ay eğim. Vay, acaba nerede ya? <laughs>
Ya ay. Ya.
Ulan Baran. Ya da bir dakika, hiç MPX'i hiç oynamadım şu ana kadar ya neredeyse. Bir el MPX oynayacağım abi. O nasıl bir bomba ya? O bir tane mermi değmedi. <laughs> Yok abi. Bir tane mermi değmedi ya. Bu arada onda bitiyor arkadaşlar. Geliyorum abi. A takımlar değişti. Arkadaşlar Scrim için de Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Şu aralar Scrim yapıyoruz biz de genelde. O 4 oğlum sen niye zırh almıyorsun?
Eğimi aşağıda bıraktım ya. Zırh alsam bu sefer başka silaha para yetmiyor.
Yo yeter de oğlum. En azından ele alırdın. Ele aldığın parayla da şey işte yapardın işte bir şeyler. Her türlü paran kalırdı. Lan.
Ya öleceğim mi?
Bak bir dakika, şarjör değiştireyim değiştirmeyi
<laughs> Abi be, o mermiyi kaçırmayacaktım. Ben tak tak oynayacağım ya. Ya da alsam mı lan silah? Esa alabiliyorum. Neyse tak takımı çekeyim abi. Arkadaşlar böyle videonun devamı için de beğenebilirsiniz arkadaşlar videoyu. Hayır hayır. Timing abi. Bomba atarken geldin ya. Ama artık yeter.
Ne yapayım?
Ben silahımı çektim, geliyorum.
Aa, değil mi? Ya da
Ya tahmin edemeyeceğim bir silah. Hayır. 2 oldu abi.
Option.
Yo böyle bir şey olamaz ya. Yo yo.
Ne olmasın ya?
Arkadaşlar bu arada bir türlü şu iPad görünümüne alışamadım ya. Abi pingim çıkıyor ya. Bu ne oğlum?
Bende o kadar yok. Ya.
Ha ha ha. Ben hesabı yiyeceğim. 9-8 son elim. Baran Bey. Bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz?
Her şeyi aldım vallahi. Hadi bakalım.
Abi pingim çıkıyor benim. Bir anda pingim çıkıyor, bir anda düşüyor bak. Ay ekran.
Ya nereden geldin?
Her yerden.
Bir dakika, flash yedim ama.
O. Abi hiç tahmin edemedim orada olduğunu ya. Hiç. Bak yanlışlıkla bak. AK alacaktım. iPad küçük diye görünümü.
Ne aldın?
M4. Oo, canın kaç?
Bir. Tam güzel.
<laughs> Son anda ses geldi. Abi nasıl ya?
Kafadan yedim, kafadan. Sen var ya kafadan yemeseydin.
Aynen direkt kafayı yedim ben. Abi işte M4'ün zararları AK olsa ölmüştü ya. Vallahi 7 el aldın ya, helal.
Saat.
Ne?
<laughs>
Abi videoda gördüler. Abi o nasıl bir şey?
Ne ya?
Ping'den öldüm bu arada. Duvar arkası vurdum beni. Ping'den öldüm. Videoda gördüler zaten.
Pingime bakayım. Bu sefer de senin pingin var he.
Ya benim pingim her zaman kötü. Asil arkalama her şey. Ya. Ya bak çıldırtma beni.
Ha ha ha.
Ya.
Evet arkadaşlar, 1 vs 1 serimizin ilk bölümünde benle vs atmak isteyen Baran Bey'i mağlup ediyoruz bu şekilde. 10'a 8 bitti galiba ya da 10'a 7. Güzel maçtı Baran, eline sağlık kardeşim. Böyle videoların devamı için arkadaşlar Discord sunucuma gelebilirsiniz. Ve hala abone değilseniz kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoda like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.